Kaldı.
Ya ben de taraftarım, onu söyleyeyim, ben ıslıklamazdım Gedson'u. Yani Marsilyalı oyuncu muamelesi yaptılar o Guendouzi. Guendouzi'yi bitirdiler ama Gedson bitmedi. Gedson inanılmaz oynadı. Bu arada Galatasaray'dayken de bu kadar iyi maçı yok. Galatasaray'daki en iyi maçı muhtemelen Josef'e karşı oynadığı o Beşiktaş maçı. Babel'e asist yaptı.
Hı hı.
Çok çok iyiydi. Özel oyuncu yani şöyle, bazı futbolcuların bazı özellikleri doğuştan diyebiliriz. Yani bu adam doğuştan atlet. Yani o dribbling inanılmaz. 90. dakika bir faul aldı Tayland'dan. Ben Bolasie mi acaba dedim. Yani 90. dakikada bile koşabiliyor, o sprint atabiliyor. 12 faul, ben 7-8'ini saydım zaten. Orada tabii hakemi de eleştirmek gerek. Hakem bir yerden sonra bence hangi oyuncu radara yakalandıysa sarı kartı çıkartacaktı. Sen Gedson'u faul yapamazsın yani. Biraz daha Sneijder'in böyle Kadıköy'de maçlarını hatırlarım ben.
Hı hı.
Ayakları yara bere içinde, bize maçtan sonra göster dayak yedim demişti. Hoca Pereira'ydı. Olcan'ın golüyle 1-1 biten maç. Olur bazen. Rakip takımın en iyi oyuncusunu sindirmek için ki Galatasaray'da da bunu en iyi Marcao yaptı. Zaten maçtan sonra takıldı.
<laughs> Sonra takıldılar Babel'le arasında falan.
Çok çok iyi oyuncu yani. Ben şeyi kabul etmiyorum. Ya ben yani yanlış mı anlaşılıyorum? Tayland'da Berkan'ın hayranı değilim. Ama yani bana soruyorsanız ben Cicaldau'yu almazdım 6,5 milyon euro. O parayı Gedson'a verirdim. Yani Galatasaray'da sorun ve ihale çok farklı isimlere kaldı. Bugün gelinen noktanın sorumlusu Torrent değil. Tamam, ne olurdu işte Hatay maçı üçlüye dönmesin. Kasımpaşa maçı da Aytaç Alparslan. 5-6 puan fazlası olacak Galatasaray. Yine şampiyon oynamayacak ki Galatasaray Torrent'le. Yani artı hani Taylan Berkan değil şu anki sorun. Galatasaray oraya iki tane ilk 11 seviyesi oyuncu almalıydı. Pulgar bence CV olarak doğru, ben yanıldım. İşte İtalya'dan gelmesi, Şili milli takımın 11 oyuncusu olması ama istihbarat paylaşayım kan idman performansı da iyi değil.
Hı hı.
Yani çok sürpriz değil Florida'daki insanlar için Torrent'in Taylan'ı tercih etmesi. Ben de işte en son Göztepe maçı ilk 11 başladı. Kötüydü mesela şimdi. Maçın Galatasaray'ın yediği ilk penaltıyı söyleyeyim izleyicilere, böyle üşenmeyip bakabilirler. Topu 4'e 1 Ömer Bayram kaptırıyor ama Pulgar hiç yaklaşmıyor yanına. Yani orada şimdi başka orta saha oyuncusu olacak, hemen Ömer'in yanında biter, at topu bana der. En kötü Ömer'e geri koşma imkanı tanırsın.
Evet.
O top döndü, Taylan penaltıyı yaptı mesela bakarsan. Taylan Pulgar başlamıştı. Sonra Berkan Taylan'a döndü. Berkan'la ilgili nacizane söyleyeyim. Gelip tribünden bir maçları izleyelim, Berkan'ı görelim. Berkan koşuyor. Yani koşuyor derken boş koşmuyor. Gayet sağda solda her yerde. O kadar efor sarf edersen son vuruşlara enerji kalmaz. Goller kaçırır ama gol kaçırması da önemli. Yani Tudor'un Tolga Ciğerci'yi kullandığı gibi Torrent bence Berkan'ı kullanabilir. Berkan faydalanabilecek bir oyuncu ama yine şöyle eleştiririm.
Yani scout ekibinin başarısı bana Alanya'dan 4 milyon euroya değil, 150, 100, 200 bin euroları İsviçre'den bulup getireceksin Berkan'ı. 4 milyon euro Berkan yerine topçu bulursun yoksa.
Aslında Berkan'ın yanında şöyle bir kaliteli bir ayak olsa Berkan'ın bu performansı daha çok ön plana çıkar ve sırıtmaz bu Taylan Berkan ikilisi gibi.
İsim verelim. Hamşik. Hamşik bugün Trabzon değil Galatasaray'da olsun. Bugün Berkan belki yıldız olurdu. Ama Cicaldau ile Taylan'la oynatırsan kötü takımda hepsi dibe vuruyor. Lider oyuncusu yok Galatasaray'ın. Tek lider oyuncusu var. Oyun zekası yüksek. Feghouli. Ya bir pozisyonda biz güldük yani, böyle alay etme gibi algılanmasın ama Gedson'a faul yapamadı ya, koşamadı. <laughs> Yani hakem böyle gecikmeli verdi faulü yani. Ama bu dediğimiz oyuncu da öyle iki asist yaptı ki ondan başkası o asistleri yapmaz yani. O zeka başka bir şey. Kalite ölmüyor sonuçta.
Yani ne zaman oynamak isterse o zaman oynuyor.
Ama fizik kalitesi inanılmaz Kaan ya.
Keyfi oynuyor.
Bazı maçlar formasının içine sokmuyor ya, görüyorum yani. İnanılmaz yani o 5 yıllık kontrat ama yetenek olarak hala Galatasaray'ın en yetenekli oyuncusu diyebilirim Feghouli'ye.